Evet, şimdi e, sabunumuzu rendelemeye başlıyoruz.
Yardım edeyim mi?
Olur.
Ver. Biraz yardım edeyim.
Bir büyüğümüzden yardım alıyoruz.
Bir büyüğünüzde yapamıyorsa diğer büyüğünüzü çağırın. <laughs>
<laughs> Ama diğer büyük video çekiyor, çekiyor şu anda. <laughs> Başka da bir şey yok. Evde bir tane küçük var. O da <laughs> o valla dişleriyle rendeleyebilir.
O yardım eder.
Şu anda <laughs> şu anda Oğuzhan'ın bir tane dişi çıkıyor.
Kemirebilir bunu.
<laughs> Şu anda diş çıkarma dönemindeyiz bu ara.
Ne oldu?
Huysuzluğumuz üstümüzde. Gece uyumuyor.
Anne Ozan'ı şöyle yok.
Ay neyse, ben kendimi anlatmayayım. <laughs> Yine başladım. <laughs> Dert yanmaya. Neyse. Canım çocuklarım.
Oldu mu?
Sen durdur anne, devam ederiz sonra. <laughs>
Evet, şimdi e, sularımızı döküyoruz. Hemen.
Biz daha önceden hazırlamıştık zaten. Tenceremiz alır mı acaba beş litre suyu? bir litresini boşalttık. Diğeri olacak.
Anam yan, anne olmadı. Yapamadım.
Dur ben yardım edeyim.
Yine bir büyüğünüzden yardım alın. <laughs> Evde ablanız...
Büyüğünüz yoksa bir büyüğünüzden yardım edin.
<laughs> Tekrardan söylüyorum, bir büyüğünüzü <laughs> video çekiyor.
Evet.
Ablanız varsa şanslısınız demektir. Evet, şu anda bir buçuk litrelik koyuyorsun değil mi?
Evet.
Yani bir litre koyduk, bir buçuk litre daha koyarsak toplamda
Beş.
Matematik yok.
<laughs> iki buçuk, iki, <laughs> iki buçuk, iki buçuk litreyi koymuş
Beyin yanıyor.
Anne üstüme geliyor.
oluyoruz. Bizim tenceremiz almayacak yalnız.
E güzel de kızım sen de.
Aynen.
Başka tencereye ilave edelim.
Evet.
Olsan bir dur. Şunu alıyorum.
Annenizin çeyizlik tencerelerine bakıyorsunuz. Bir büyük tenceresi varsa oradan tencereyi değiştiriyorsunuz. <laughs> Durduruyoruz arkadaşlar.
Olmadı ama. Hadi devam edelim.
Evet, tenceremizi değiştirdik <laughs> ama bu da küçük geldi sanırım.
Bu da almayacak.
<laughs> Annenizin başka çeyizlik tenceresi varsa gidin bakın.
Bizimki yok, şimdi çeyizli alacağız. Yavaş ha.
Tamam, tam geldi.
Aa, aldı. En azından aldı.
İşte canım düdüklü her işe yarar.
Canım didikli.
<laughs> Düdüklü işte. Evet, suyumuz kaynasın.
Ben hala burada iş başındayım ama.
<laughs>
Siz durduruyorsunuz, ben hala iş başındayım.